Muhtarım, sonunda yapıldı ya.
Teşekkür ederim.
O
Sayın Valim.
Bak o yanlış.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin. Kaza bela vermesin. Harika. Buraya bağlayacak değil mi oğlum?
Yok, bu merkezde ama komşumuz olduğu için
Yani uzaklardan. İyi, hadi bakalım.
Tamam dernek başkanı.
Hı, tabii tabii. Uzuntarla köyümüz dört yüz yetmiş nüfusuyla, yüz elli öğrencisiyle, çocuğuyla gerçekten merkeze on beş dakika mesafede bulunan, yaşanası, doğal güzelliği olan, yeşilliği bol, insanların yüzü güleç, mümtaz bir köyümüz. Bugün burada depremin yaralarının sarılmasıyla ilgili bir hizmetin daha adımını atıyoruz. yirmi dört Ocak'ta yaşadığımız deprem evlerimizi yıktı, kamu kurumlarımızı yıktı, okullarımızı yıktı. Ama birlik ve beraberliğimizi yıkamadı.
Bizim kendi ihtiyaçlarımızı gayretlerimiz üzerine inşa etme düşüncemizi alt edemedi. Uzuntarla köyümüzde bir eğitim öğretim kurumunun açılmasıyla inşallah burası okulların, çevre okulların toplanma yeri olacak. sekiz derslikli yaklaşık beş yüz metrekarelik alanda, beş yüz elli metrekarelik alanda okulumuz inşallah bugün atacağımız temelle üzerinde Uzuntarla'da yükselecek ve kısa süre içerisinde inşallah TOKİ marifetiyle bu inşaat tamamlanacak. Ve burada yetişecek, burada okuyacak çocuklarımız geleceğimizin, istikbalimizin güvencesi olacak.
Tarlanın okul müdürü.
Ha, Şahin Kayser. Ha,
Okul müdürümüz, buranın okul müdürü.